Sevgili gençler, ikinci dereceden denklemler test dörtteyiz. Soru bir. Haydi başlayalım. Şöyle birinci soruyu yine birlikte okumaya çalışırsak, bir tane ikinci dereceden denklem vermiş. Denkleminin köklerinin iki katını kök kabul eden denklem şu şekilde ifade edilmiş ve bize b'nin ne olduğunu söylüyor. Birinci denklemin köklerine ben x bir ve x iki diyeyim. Birinci dereceden denk, birinci denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Dolayısıyla ben bu birinci denklemin kökler toplamını eksi b bölü a'dan eksi b olarak bulacağım. Bize ne demişti? Denkleminin köklerinin iki katını kök kabul eden, yani iki x bir ve iki x iki. Bu e, kökleri kabul eden denklem ise şuymuş. O halde şu denklemi bizler yazmaya çalışalım. Kökleri bilinen denklemi nasıl yazıyordum? X kare eksi kökler toplamı. Yani iki parantezinde x bir artı x iki oldu. Çarpı x artı kökler çarpımı. O da nedir? dört çarpı x bir çarpı x iki eşittir sıfır. Şimdi burada e, kökler toplamını eksi b bulmuştum. Getirip yerine koyduğumda e, eksi b ile ikiyi çarparsam eksi iki b çarpı x artı dört çarpı x bir çarpı x iki eşittir sıfır. Ve şurası sevgili gençler x kare artı iki b x artı dört çarpı x bir çarpı x iki eşittir sıfır oldu. Tabi bana b'nin ne olduğunu söylüyordu. Şuraya baktığım vakit e, x'in katsayısının ben ne olduğunu görüyorum. Eksi beş artı üç b olduğunu görüyorum. Ve burada x'in katsayısı nedir? iki b. Dolayısıyla birbirine eşit olup b dediğimiz ifadenin beş geldiğini söyleyebileceğiz. Yani birinci sorumuz E seçeneği. Evet, ikideyiz. İkinci soruda bize e, yine ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem vermiş. E, bu denkleminin bir kökü üçtür diyor. Şu ikinci dereceden denkleminin bir kökü ikidir diyor. Diğer kökler ise birbirine eşit olduğuna göre m artı b toplamının değeri nedir demiş. Sevgili gençler, diğer kökler birbirine eşittir diyor. O halde eşit olan köke ben x bir diyeceğim. x bir artı üç birinci denklem için hareket ediyorum. Kökler toplamı nedir? Eksi b'dir. İkinci denklem için x bir artı iki yine kökler toplamı nedir? Söyle bana. M midir? Bana burada m artı b'nin ne olduğunu söylüyordu. Yukarıdaki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam eksi bir eşittir m artı b olur ve cevabımız eksi bir diyeceğiz. A seçeneği. üçteyiz. Üçüncü soruda kökleri eksi üç ve yedi olan ikinci dereceden Denklemlerden birisi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tabi burada fx eşittir. Genel olarak nasıl yazıyorduk gençler? Kökleri bilinen denklemi a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Ancak burada zaten şıklara baktığımızda x karenin katsayısı bir. Yani dolayısıyla a dediğimiz ifade bir olacak. O halde x eksi x bir diyorduk. Yani x artı üç çarpı x eksi yedi demiş olacağız. Ve içeriye dağıttığım takdirde x kare eksi dört x eksi yirmi bir ifadesi karşıma gelir. Yani cevabımız C seçeneği. Evet. dörtteyiz. Soru dört. Bakalım dördüncü soru bize ne diyor? Yine köklerinden biri x bir ve x bir, e, bir eksi iki i demiş. x bir bir eksi iki i demiş. Rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Gençler bir kökü bir eksi iki i ise diğer kökü bir artı iki i olmalı. Hocam bu nereden geldi? x bir ve x iki e, ifadelerini hangi formülden buluyorduk? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a'dan buluyorduk. Dolayısıyla biri artılısıysa biri eksilisi diyeceğiz köklerin. Ve dolayısıyla ben bu iki kökü biliyorum. O halde bu iki köke sahip denklemi nasıl yazacağım? Yine formülden x kare eksi kökler toplamı bir eksi iki i artı bir artı iki i çarpı x artı kökler çarpımı bir eksi iki i çarpı bir artı iki i, o da eşittir sıfır. Şimdi buradan sevgili gençler x kare şu eksi iki ile artı ikiyi birbirini götürdü. Eksi iki x oldu. Artı kökler çarpımı var şurada. E, iki kare farkı birin karesi bir. Eksi iki i'nin karesi dört i kare eşittir sıfır. Son adımı atarsak x kare eksi iki x, i karenin ben eksi bir olduğunu biliyorum. Dolayısıyla oradan bir dört geldi. bir ile topladığım takdirde beş sonucuna ulaşacağız. Yani cevabımız nedir sevgili gençler? Hangi şıkta görünüyor? A seçeneğinde görünüyor. Evet. beşteyiz. Soru beş. Ee, ikinci dereceden denklemi yine ifade etmiş. Köklerini x bir ve x ikidir diyor. Kökleri x bir artı bir ve x iki artı bir olan ikinci dereceden denklemi yazın demiş. Yukarıda da yazmıştık. Bir kez daha yazalım. Yine kökleri bilinen denklemi nasıl yazıyordum? X kare eksi kökler toplamı x bir artı bir artı x iki artı bir çarpı x artı kökler çarpımı şeklinde yazıyordum. Yani ifademiz budur diyebilirim. Ee, ve yukarıdaki e, denklemde ben kökler toplamını ve kökler çarpımını bulayım. Kökler toplamı nedir gençler? üç müdür? Peki kökler çarpımı nedir? Söyle bana. Eksi beş midir?
O halde gençler x kare eksi şurada bir kökler toplamı var. üç, iki daha beş mi yaptı? Çarpı x artı şu ifadeyi içeriye dağıttığım takdirde x bir çarpı x iki artı x bir artı x iki ve artı bir gelmesi gerekir. Buradan sevgili gençler x kare eksi beş x kökler çarpımı eksi beş artı kökler toplamı üç ve artı bir eşittir sıfır. Buradan x kare eksi beş x eksi bir sonucunun gelmesi gerekiyor. Yani cevabımız C seçeneği. Evet. altıdayız gençler. altıncı soru. Yine ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem vermiş. Köklerine x bir ve x ikidir diyor. Soruyu okumadan ben direkt kökler toplamını ve kökler çarpımını bulacağım. x bir artı x iki nedir gençler? üç müdür? Ve x bir çarpı x iki nedir? Yine bir midir? Evet. Bu köklerin çarpmaya göre terslerini kök kabul eden ikinci dereceden denklem. x birin çarpma işlemine göre tersi bir bölü x birdir ve x ikinin çarpma işlemine göre tersi bir bölü x ikidir. Bu iki kökü kök kabul eden denklemi yaz diyor. Aslında dördüncü ve beşinci soruda da çözmüştük. Yine birlikte yazalım. X kare eksi kökler toplamı bir bölü x bir artı bir bölü x iki çarpı x artı kökler çarpımı bir bölü x bir çarpı e, şurayı yanlış yazdık. E, bir bölü x iki. O da eşittir sıfır. Tabi şurada bir payda eşitleme yaparsam gençler e, ne gelecek karşıma? x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki çarpı x artı bir bölü x bir çarpı x iki. O da nedir? sıfır eşittir. E, kökler toplamını kökler çarpımını ben biliyorum. O halde getirip yerine koyduğumda e, şurası nedir gençler? üç. Şurası nedir? bir. Yani üç bölü birden üç x, üç x artı kökler çarpımı birdi. bir bölü birden sonuç bir gelecek. Yani cevabımız nedir sevgili gençler? E, hangi şıkta görünüyor? D'de mi görünüyor? Evet. Altıncı sorumuz D seçeneği. yedideyiz. Soru yedi. Gelin yine birlikte okumaya çalışalım. Ee, şöyle bir ifade vermiş gençler. Bu denklemin çözüm kümesi eksi bir bölü beştir diyor. Buna göre e, A ifadesi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Hmm. Şimdi gençler burada x gördüğüm yere eksi bir bölü beş yazdığım takdirde paydanın sıfır olmaması lazım. Zaten pay kısmını sıfır yapıp sonuç sıfıra eşittir diyor. Eğer x gördüğüm yere eksi bir bölü beş yazdığım takdirde payda sıfır olursa sıfır bölü sıfırdan bir belirsizlik karşıma gelir. Dolayısıyla x gördüğüm yere eksi bir bölü beş yazarsam eksi bir bölü beşin karesi eksi a çarpı eksi bir bölü beş ve artı dördün sıfıra eşit olmaması lazım. Buradan sevgili gençler bir bölü yirmi beş artı a bölü beş artı dördün sıfıra eşit olmaması lazım. Yani a bölü beşin eşit olmaması eksi dört eksi bir bölü yirmi beşe. E, işlemi toparlarsak eşit olmaması gerekiyor. Eksi yüz, eksi yüz bir bölü yirmi beşe. Şu beşte şu yirmi beşi sadeleştirirsem yani A'nın eksi yüz bir bölü beşe eşit olmaması gerekir. Cevabımız B seçeneği. Evet. sekizdeyiz. sekizincide bize ne söylemiş? A eksi üç eşit değil. İki tane denklem söz konusu. Denkleminin birer kökü ortak olduğuna göre. Hmm. Şimdi ben bu kökü K kökü K demiş olayım. Gençler, e, bu kökler ortaksa x gördüğümüz yere K koyduğumuz takdirde her iki denklem de birbirine eşit olur. Çünkü kökleri ortak. K'nın karesi eksi üç K artı A artı iki eşit olması gerekir. K'nın karesi A çarpı K eksi A eksi dörde. Buradan K'nın kareleri birbirini götürdü. Eksi A ve eksi dördü sol tarafa atarsam iki A artı altı, eksi üç K'yı sağa atarsam artı üç K olur. Ve şurayı iki parantezine aldım. A artı üç ve şurayı K parantezine aldım. Artı üç. A artı üçler birbirini götürürse K'nın iki olduğunu göreceğiz. Gençler K iki ise K'mız bizim neydi? Köktü. O halde getirip denklemde yerine koymak lazım ve A'yı bulmak gerekir. ikinin karesi dört artı iki A eksi A eksi dört eşittir sıfır. Artı dört eksi dört birbirini götürdü. iki A'dan A çıkarsa A eşittir sıfır sonucuna ulaşacağız. Yani cevabımız nedir? A seçeneği. dokuzdayız. Soru dokuz. Evet, iki tane denklem vermiş yine gençler. Denkleminin çözüm kümeleri aynı olduğuna göre A artı B nedir? Gençler çözüm kümeler aynı ise bu iki denklem birbirine eşittir. Aynı çözüm kümelerine sahip. O zaman bu iki denklem birbirine eşittir. Bakın oran ne? bire iki. iki kat. O halde şurası dört ise x'in katsayısı olan eksi a eksi bir ne olmalı? iki olmalı. Dolayısıyla eksi a'yı sağ, sağ, sağ tarafa attım. Konuşamadık da. Ve buradan a'nın eksi üç geldiğini söyleyebiliriz. Şurası üç ise iki katı olan b eksi ikinin altı olması lazım. Ve b dediğim ifadenin de sekiz olması gerekir. Bana a artı b'nin ne olduğunu soruyordu. sekizden üç çıkarsa cevabım nedir? beştir derim. Evet, geldik ondayız gençler. Soru on. Evet, onuncu soru tabi aşağıda ufak bir hatamız oldu. onuncu soru aşağıda. Şöyle bir ifade vermiş gençler. E, denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Aslında bu gibi sorulardan şıklardan giderek çok daha rahat çözümler yapabiliriz. Ancak biz yine çözümlemeye çalışalım. Çözümlemeye çalıştığımız takdirde yeteneğimiz, işlem yeteneğimiz daha hızlanacak ve pratikleşecektir. Tabi burada her iki tarafın karesini alırsam x artı üç artı x eksi iki birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani x artı üç çarpı x eksi iki olması lazım. Ve o da nedir? bire eşittir. Buradan sevgili gençler iki x artı bir eksi iki Kök e, x artı üç çarpı x eksi iki, o da eşittir bir. Şu birler birbirini götürdü. iki x eşittir. Karşıya attığımda iki kök içerisinde x artı üç çarpı x eksi iki. Şu ikiler yine birbirini götürdü. Her iki tarafın karesini alırsam x kare eşittir x artı üç çarpı x eksi iki. Ve buradan sevgili gençler e, x kare e, ne yaptı? Artı x eksi altı yaptı. Şu iki ifade yine birbirini götürdüğü takdirde x'in altı olduğunu söyleyebileceğiz. Yani cevabımız nedir? A seçeneği. Evet, şimdi on birdeyiz. on bire gelelim. Ee, on birinci soruda yine bize ikinci dereceden bir denklem vermiş. Köklerimiz x bir ve x ikidir diyor. Aşağıdaki ifadenin sonucu nedir demiş. Gençler benim şurada görmüş olduğum şey şu. E, kuvveti en az olan ifade iki. Yani kuvvetimiz iki. En az. Dolayısıyla x bir çarpı x ikinin karesi parantezinde birinci terimden x bir, ikinci terimden x iki gelmesi lazım. Bize bu ifadenin sonucunu soruyor. Tabii kökleri x bir ve x iki ise e, ben kökler toplamını ve kökler çarpımını bulabilirim. Kökler toplamı ne yaptı? dört. Kökler çarpımı ne yaptı? bir mi yaptı? E, dolayısıyla geri kalan getirip yerine koymak. birin karesi çarpı dörtten sonucumuz ne gelmesi lazım? dört gelmesi lazım. Yani cevabımız C seçeneği. on birdeyiz. on birinci soruya baktığımız takdirde gençler, evet şöyle bir ifade vermiş, sizler de görüyorsunuz. Bize denkleminin reel kökü nedir diyor. E, tabi burada e, yine değişken değiştireceğiz. onuncu dereceden kök x'e ben a demiş olacağım. O halde e, beşinci dereceden kök içerisinde x nedir gençler? A karedir. Dolayısıyla a kare eksi beş a eksi altı eşittir sıfır olup a eksi altı çarpı a artı birin sıfır olması ve buradan a'nın altı ve a'nın eksi bir gelmesi gerekir. Eğer a dediğimiz ifade altı ise gençler, yani onuncu dereceden kök x eşittir altı olup her iki tarafın yine onuncu kuvvetini aldığım takdirde x'in altı üzeri on olduğunu söyleyebileceğim. Yani cevabımız A seçeneği. Pardon, E seçeneği. Geldim on üçüncü soruya. on üçüncü soruda bana yine e, katsayıları m cinsinden olan ikinci dereceden bir denklem vermiş. Köklerinin geometrik ortalaması aritmetik ortalamasına eşit olduğuna göre m nedir demiş. Gençler bu e, ikinci dereceden denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Geometrik ortalaması kök içerisinde x bir çarpı x ikidir. Aritmetik ortalaması x bir artı x iki bölü ikidir.
Evet, şu ikiyi karşıya çarpan atabiliriz. iki kök içerisinde x bir çarpı x iki. O da nedir? Kökler toplamı olan x bir artı x iki. Kökler toplamı ve kökler çarpımını da şurada yazalım. Nedir gençler? iki m bölü m artı iki midir? Kökler çarpımı nedir? Yine söyle bana. E, m eksi bir bölü m artı iki midir? O halde geri kalan e, şurada yerine koymak. Gelin birlikte yerine koyalım. E, iki çarpı. Kökler çarpımı neydi? M eksi bir bölü m artı iki eşittir kökler toplamı iki m bölü m artı iki idi. Şu ikiler birbirini götürdü. Her iki tarafın karesini alırsam m eksi bir bölü m artı iki eşit olmalı m kare bölü m artı ikinin karesine. Şu m artı ikilerden biri giderse şurada kalan m artı ikiyi sola çarpan attım. M artı iki çarpı m eksi bir eşittir m kare. Buradan gençler m kare artı m eksi iki ifadesi gelir ki o da m kareye eşit. Şunlar birbirini götürdüğü takdirde m'nin iki olduğunu görebileceğiz. Yani cevabımız B seçeneği. Geldik son sorudayız. on dört. on dördüncü soruda yine burada şıklardan gidilip hareket edilebilecek bir soru. Ben burada yine çözümlemeye çalışayım. Dileyen şıklardan da gidip hani kolayca sağlayan sağlamayan değerleri bulabilir. Her iki tarafın karesini alırsam x kare eksi on altı, x kare eksi on altı x artı altmış dörde eşittir. Şu x kareler birbirini götürdüğü takdirde on altı x eşittir seksen olur ve x'in beş olduğunu söyleyebiliriz. Peki beş bu denklemi sağlıyor mu gençler? Ee, sağlıyor mu sağlamıyor mu diye sağlamasını yapmakta da fayda var. X gördüğüm yere beş koyduğumda yirmi beşten on altı çıktı kök dokuz, beşten sekiz çıktı eksi üç. Peki eşitlik sağlanıyor mu? Tabii ki hayır. Dolayısıyla burada e, benim çözüm kümem boş kümedir demiş olacağım. Yani on dördüncü sorunun cevabı E seçeneğidir diyeceğiz. Sevgili gençler, böylece ikinci dereceden denklemlerin dördüncü testini de bitirmiş olduk. Herkese iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.